Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor biliyorsunuz. Kanlı düğün baskınından sonra adeta tüm taşlar yerinden oynadı. Tabii ki de arkadaşlar bu saldırının en çok kazançlı çıkanı Yılmaz karakteri oldu. Peki Yılmaz karakteri için ise ne kadar zamanı kaldı diye soran arkadaşlar için çok az bir vakti kaldı. iki veya üç hafta sonra Yılmaz karakterinin tamamen ölerek diziden ayrılması bekleniliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yılmaz'ın önce kardeşi geldi. Daha sonra ise babası diziye dahil olacak. Babasını canlandıracak oyuncu ile ilgili ser verip sır verilmiyor arkadaşlar. Tabii ki de detaylar geldikçe ben buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Görüşmeler hala devam ediyor. Peki Hudutsuz Sevda dizimiz bir erken final yapar mı ve önümüzdeki sezonda da devam eder mi soruları sizlerden çokça geliyor. Arkadaşlar erken final şu anlık düşünülmüyor. Dizimizin gayet izlenmeleri yerinde ama önümüzdeki sezon devam eder mi? Tabii ki de bunu konuşmak için şu an erken. Detaylar geldikçe de bu konuyla ilgili buradan sizlerle paylaşacağım. Kimler Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesini istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.